Bir önceki derste güç sinyallerini gördük ve ortalama güçlerin nasıl hesaplandığını zaten öğrendik. Bu derste de güç sinyalleri ile ilgili sürekli zamanlı sinyallerde güç sinyalleri ile ilgili soru çözümü yapacağız. Ve farklı işlemler uyguladığımızda bir sinyale ne gibi değişiklikler olduğunu, bu özelliklerin, bu işlemlerin güç üzerinde, sinyalin ortalama gücü üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu inceleyeceğiz. Neydi bunlar? Zaman kaydırma, zaman ölçekleme gibi işlemlerimizdi. Şimdi iki sorumuz mevcut. Aşağıdaki sinyallerin ortalama güçlerini hesaplayın denmiş ve birinci sorudan başlayalım hemen isterseniz. Birinci soruda x1t eşittir a0 sin omega 0 t olarak verilmiş. Burada sin omega 0 t'yi görüyorsunuz. Bu demektir ki x1t sinyali periyodik bir sinyaldir. Yani bu sinyal periyodiktir. Bunun periyodik olmasını anlam ifade ediyor peki? Bunun periyodik olması bir önceki derste belirtmiştim. Bu sinyalin bir güç sinyali olduğunu belirtiyor. Güç sinyali olduğunu belirtiyor bu sinyalin periyodik olması. Demiştim ki periyodik sinyaller her zaman güç sinyalleridir. Peki bu sinyal güç sinyali ise o halde sinyalin ortalama gücü sonlu değere sahiptir diyebiliriz. Sonlu değere sahiptir. Peki o zaman bu sinyalin ortalama gücünün hesaplanmasını nasıl yapıyorduk? P eşittir integral t0 eksi t0 bölü 2'den t0 bölü 2'ye mutlak değer x t kareydi. Kare dt'di. Burada x1t sinyali verilmiş ve a0 sin omega 0 t olarak verilmiş bunun değeri. O halde buraya direkt a0 sin omega 0 t yazıyorum ben. Dt. Ve burada 1 bölü t0 var. Bunu bu integrali t0'a bölüyoruz temel periyoda. Bu bizim formülümüzdü. Şimdi biraz daha sadeleştirelim bunu. P eşittir 1 bölü t0 integral eksi t0 bölü 2'den t0 bölü 2'ye. Burası a0 kare, burası sin kare. Omega t burada çünkü formülümüzde kare vardı hatırlarsanız. Bunu yazmayı unutmuşuz. A0 kare zamandan bağımsızdır. O halde bunu integral dışına çıkartabilirim bu şekilde. A0 kare ve sin kare omega 0 t de 1 eksi cos 2 omega 0 t bölü 2'dir. Onun yerine sin kare omega 0 t yerine 1 eksi cos 2 omega 0 t bölü 2 yazalım buraya da dt. Ve son olarak P eşittir A0 kare bölü 2 T0. Buradaki 2'yi dışarı alıyorum. Bu da zamandan bağımsızdır. Ve 1 ve cos 2 omega 0 t'yi ayrı ayrı integralleri alalım. Çarpı çarpı integral eksi t0 bölü 2 t0 bölü 2 1 dt eksi integral eksi t0 bölü 2 t0 bölü 2 cos 2 omega 0 t dt olur. İntegralimiz, ortalama gücümüzü bu şekilde hesaplayabiliriz. Burayı hesaplamayı ben size bırakıyorum. Siz yaparsınız. Ben direkt buraya sonucu yazacağım. Sonuç olarak da A0 kare bölü 2 olur sonucumuz. Ve gücümüzün değerini, ortalama gücümüzün değerini bulmuş oluyoruz. Ayrıca RMS değerini, yani etkin değerini de bulabiliriz bu sinyalin. RMS değeri neydi? Formülü RMS değeri eşittir karekök P idi. O halde bunun yerine yazacak olursak A0 kare bölü 2'den sonuç A0 bölü kök 2 çıkar. Bu da bizim RMS değerimiz olmuş olur. Şimdi de zaman ölçeklemenin bu sinyalin gücü üzerindeki etkisini inceleyelim. Zaman ölçekleme uyguluyoruz sinyalimize ve zaman ölçekleme uyguladıktan sonra diyelim ki yeni sinyalimiz x2t olsun ve x2t eşittir x1 2t olsun. O halde bu sinyalimiz eşittir A0 sin 2 omega 0 t olur. Daha sonra buradaki adımları tek tek uyguluyoruz buna ve yine ortalama değeri buluyoruz ve RMS değerini bulabiliriz. Ben buraya direkt olarak yazacağım ortalama güç ve RMS değerini bunun. Eğer bu işlemleri uygularsak RMS değerimiz ve gücümüz aynı kalır. P eşittir A0 kare bölü 2 olur. RMS değerimiz ise, yani etkin değerimiz ise yine A0 bölü kök 2 olmuş olur. O halde zaman ölçeklemenin ortalama güç ve RMS değer üzerinde herhangi bir etkisi yoktur diyebiliriz. Şimdi faz kaydırmaya bakalım. Faz kaydırmanın etkisine bakalım sinyalimiz üzerinde, sinyalimizin gücü üzerinde. Faz kaydırma uyguladığımızda diyelim ki yeni sinyalimiz x3t olsun. X3t olsun ve x3t eşittir A0 sin omega 0t artı fi olsun. Fi burada bizim faz kaydırmamızdır. Ve yine ben sizin bu adımları uygulamanız gerekiyor. Ben zaman kaybı olmasın diye yine direkt sonucu yazacağım. Faz kaydırmanın da herhangi bir etkisi yoktur ortalama güç ve RMS değeri üzerinde. O halde bu da P eşittir A0 kare bölü 2 olur. RMS eşittir A0 bölü kök 2 olmuş olur. Yani faz kaydırmanın da sinyalin ortalama gücü üzerinde herhangi bir etkisi yoktur deriz. Şimdi de zaman terslemenin ortalama gücü üzerindeki etkisine bakalım. Zaman tersleme uyguladığımızda sinyalimizin son hali x4t olsun ve x4t eşittir x1 eksi t olur. Bu da eşittir A0 sin eksi omega 0 t olur ve bu da eşittir yine eksi A0 sin omega 0 t diyebiliriz. Aynı şey ikisi. Ve yine zaman terslemenin de ortalama güç ve RMS değeri üzerinde herhangi bir etkisi yoktur. Ben direkt olarak yazıyorum yine. Dediğim gibi sizin o yukarıdaki adımları uygulamanız gerekiyor. O halde ortalama güç ve RMS değeri üzerinde herhangi bir etkisi yoktur zaman terslemenin. Şimdi de zaman kaydırmaya bakalım. Zaman kaydırmanın etkisine bakalım. Zaman kaydırma x5t eşittir x1t artı 2 olsun ve bu da eşittir A0 sinüs omega 0 t artı 2 olur. Ve bunu açtığımızda A0 sinüs omega 0 t artı 2 omega 0 olur. Yine burada bir etkisi olmaz zaman kaydırmanın güç üzerinde ve yine ortalama güç ve RMS değerimiz sabit kalır, aynı kalır. O halde diyebiliriz ki ortalama güç ve RMS değeri üzerinde herhangi bir etkisi yoktur zaman kaydırmanın. Şimdi de genlik işlemlerine bakalım. Genlik terslemeye bakalım öncelikle. Genlik terslemenin etkilerine bakalım. Genlik tersleme için sinyalimiz x6t olsun. Bu da eşittir eksi x1t olur. Ve o da eşittir eksi a0 sin omega 0t olur. Ve az önce de burada da aynı sonucu görmüştük zaten. Yine herhangi bir etkisi yoktur diyebiliriz genlik terslemenin ortalama güç üzerinde. P ve RMS yani etkin değer üzerinde herhangi bir etkisi yoktur. Şimdi son olarak genlik ölçeklemeye bakalım.
Burası önemli. Genlik ölçekleme diyoruz. Çünkü genlik ölçekleme uyguladığımızda ortalama güç ve RMS değerinin değiştiğini göreceğiz. X7t olsun sinyalimiz ve x7t eşittir 2x1t olsun. 2x1t eşittir 2a0 sin omega 0 t olur. Yeni sinyalimizin son hali bu olur. Genlik ölçekleme uyguladığımızda diyelim ki 2 ile ölçekliyoruz. Ve sinyalin ortalama gücünün ve RMS değerinin değiştiğini göreceksiniz bunu uyguladıktan sonra. Nasıl bir etkisi olduğunu ben şuraya hemen genelleştirilmiş olarak yazayım. XT diyelim ki sinyalimiz olsun ve bunun gücü, ortalama gücü P olsun. Buna K kadar, K imajiner de olabilir, rasyonel de olabilir, herhangi bir sayı olabilir, fark etmez. K kadar bir genlik ölçekleme uyguladığımızda yeni sinyalimiz mutlak değer K kare çarpı P olur. Yeni sinyalimizin ortalama gücü bu şekilde olur ve bu bizim genelleştirilmiş formülümüzdür. Şimdi diyelim ki x7t'nin gücü P7 olsun. P7 eşittir. Burada 2 dedik. O halde 2'nin karesi 4'tür. 4 çarpı A0 kare bölü 2'den yeni sinyalimizin gücü eşittir 2A0 olur. 2A0 kare ve RMS değerimiz ise yine kök P'den eşittir kök 2A0 kare olmuş olur. Ve bu şekilde görüldüğü gibi sadece genlik ölçeklemenin ortalama güç ve RMS değeri üzerinde bir etkisi olduğunu gördük ve bunu yazabiliriz. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz ve bu özellikleri, bu işlemlerin etkilerini ikinci soruda göreceğiz. Hemen soruyu çözmüş olacağız. Sizin sınavlarınızda da bu sizin işinize çok yarayacak. Bunları bilmenizde fayda var. İkinci soruda x2t sinyali verilmiş. Biz buna en son x7t'de kalmıştık. Buna da x8t diyelim isterseniz. Burası x8t olsun. Burası da x8t olsun. Ve x8t'nin gücü, ortalama gücü 4 olarak verilmiş. Ve YT sinyali x8t'ye belirli işlemler, birçok işlem uygulanmış aslında. Birçok işlem uygulanarak YT sinyali bulunmuş. YT sinyali eşittir 4J x8 2T artı 4 olarak verilmiş ve bizden YT'nin gücünün kaç olduğunu bulmamız istenmiş. Gücünü hesaplamamız istenmiş. Şimdi daha şimdi gördüğümüz özellikleri kullanarak bu soruyu çözelim ve ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Tek tek yapalım onları. Orijinal sinyalimiz x8t ve bunun gücü 4 olarak verilmiş. Şimdi buna zaman kaydırma uygulayalım. Zaman kaydırma X8 T artı 4. Zaman kaydırmanın herhangi bir etkisi yoktur dedik güç üzerinde. O halde yine 4 olur gücümüz. Şimdi de zaman ölçekleme uygulayalım. X8 2T artı 4. Yine bir etkisi yoktur güç üzerinde ve yine gücümüz eşit kalır. 4 kalır. Şimdi de burada 4J olarak verilmiş bir genlik ölçekleme var ve bu da bizim YT'miz oluyor. Son hali oluyor. YT eşittir 4J X8 2T artı 4 oluyor sinyalimiz. Ve burada bizim K değerimiz 4J olarak verilmiş. Az önce belirttiğim K değeri ve bunun mutlak değer karekökünü aldığımızda burası 4'ün karesi olarak kalır. Bir de gücümüz 4'tü. Çarpı 4 yapıyoruz. Sonuç olarak YT sinyalinin gücü eşittir 64 olmuş oluyor ve bu bizim cevabımız olmuş oluyor. Burada X8T'nin gücü 4 olarak verilmiş ve YT buna XT'ye belirli işlemler uyguladıktan sonra YT sinyali elde ediyoruz. YT sinyalinin gücü de 64 olarak verilmiş. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Gelecek derste yine soru çözümü yapacağız bu konuyla ilgili. Gelecek derste görüşmek üzere.